Merhaba sevgili takipçiler. Bugün farklı bir seriyle karşınızdayım. Eminim pek çoğunuz gün içerisinde firmalardan gelen mesaj ve aramalardan şikayetçisinizdir. Gerçekten bazen insanı bezdirebiliyor. Bugün sizlerle beraber firmalardan gelen bu arama ve mesajları e-Devlet üzerinden nasıl engelleyeceğimizi göstermeye çalışacağım. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan tarayıcımıza geçerek işlemlere başlayalım. Öncelikle tarayıcımıza İ Y S e-Devlet yazıyoruz. Ticari Elektronik İleti Yönetim Sistemi'ne tıklayarak e-Devlet'e giriyoruz. Bu işlemi gerçekleştirebilmeniz için e-Devlet şifresine sahip olmanız gerekiyor. Evet, beni bu şekilde bir ekran karşıladı. Eğer sizin kayıtlı bir telefon numaranız varsa telefon numaranız direkt burada çıkacak. Burada bir aydınlatma metni var. Yukarıdaki metni okudum ve anladım, onaylıyorum şeklinde işaretlemeniz gerekiyor. Alt tarafa ise telefon numaranızı girmeniz gerekiyor. Buraya girdiğiniz telefon numarasına bir doğrulama kodu gönderilecek. Bu doğrulama kodunu girerek sisteme telefonunuzu kaydetmiş oluyorsunuz. Evet, iletişim adresiniz başarılı bir şekilde kaydedilmiştir diyor. İletişim adreslerine tıklayarak adresler bölümünde telefon numaranızı görmeniz gerekiyor. Şimdi onayları yönet kısmıyla devam edelim. Eğer telefon numaranız sisteme kayıtlıysa zaten sizi bu menü karşılayacaktı. Bireysel ileti onay ve red sayıları. Görmüş olduğunuz gibi sesli aramaya onay verdiğim yirmi firma varmış. Onay vermediğimse altı firma varmış. Evet, hemen alt tarafta hizmet sağlayıcı listesini görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada benim izin vermiş olduğum firmalar var. Ben burada bazılarını değiştirdim. Buradakilerin hepsi onaylıydı. Bunları nasıl düzenliyoruz? Boyner, örneğin Boyner'in bana kısa mesaj gönderimi ve sesli arama onayı varmış. Bu onayları düzenliyorum. Onayları düzenle dediğimizde bizi böyle bir alan karşılıyor. Şimdi ben Boyner'in beni sesli olarak aramasını istemiyorum ya da mesaj göndermesini istemiyorum. Eğer bu şekilde değişiklikleri kaydet dersem artık Boyner yetmiş iki saat sonra bana herhangi bir şekilde S M S gönderemeyecek ya da beni telefonla arayamayacak. Boyner'e vermiş olduğunuz ileti izninizi şu an e-Devlet üzerinden kaldırmış oldunuz. İsterseniz ileti adreslerinize tekrar dönerek buradaki firmaları teker teker istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Burada belirtmem gereken bir nokta var. Buradaki tüm onayları kapatabilirsiniz. Tabii bu sizin tercihiniz ama örneğin Türkiye İş Bankası şüpheli bir durum olduğunda bana S M S gelebiliyor ya da banka beni bazı değişiklikler için arayabiliyor. Bu yüzden Türkiye İş Bankası'ndan gelen bildirimleri kapatmanızı önermiyorum. Çünkü bankanızdan önemli bir mesaj gelecekse bunu kapatmış oluyorsunuz. Umarım video faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen bunları yorumlarda belirtin. Hayattaki seçimlerinizin sizi mutluluğa sevk etmesi dileğiyle şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.